Tabii tam ekran yapayım. Şimdi bunun yayının I D'si şu mu acaba? Önceki yayını kopyalamış ya. Beyler. Ha gayret başaracağım. Şey deniyorum. Ama yapamıyorum. Aha. N C K U şu. Tam yayının şeyi bu. Sesim geliyor değil mi la? Allah geliyordur. Geliyor mu? Ha, ha, he, ha. Oyunda bir şey yazdım ya girerken. Görmedim. Ben Flörk'ü dedim hemen girmiş. Ya ben dedin girdim. Chat kontrol diye bir şey gelmiş. Bak diyor ki chat oyunu kontrol ediyor. Sizin dediğinizi yapıyor herhalde. Bilmiyorum. Şu an T R'de yapan yok. Sadece yabancılar yapmış da nasıl olduğunu anlamadım. Oğlum özelliği açmaymışım lan. Ha yok. Tam bir modifiye aktif. Chat kontrol diyor. Şimdi nasıl yapacağız onu? Aha beyler. bir, iki, üç ya da dörde basın. Jail spawn. A doksan spawn edebilirsiniz. Rush spawn edebilirsiniz. Ambush ya da jail. bire bir diyeyim bakayım. bir yazın.
Nasıl yapıyoruz lan? Ananı biri bire bastı. Dur lan dolaba geçeyim. A doksan mı geliyor? Basın bir. Şey yazın. bir iki yazın. bir iki yazdı. üç yazın. dört yazın. Oy verin bakayım. Aha bir ikiyi yazdı. Spawn Rush. Ha, Uçak yirmi beş Pro Spawn Rush'a oy atmış. Oğlum çok iyi lan. Beyler şu an kasabilir. Çünkü şey, ne kadar kasıyor ona bakmak lazım. Şu an ayar yapmaya çalışıyorum çünkü. Arkada bin tane şey açık. Şey yapmadım, direkt girmedim. Oğlum durun basmayın. Ana beş, altı, yedi, sekiz diyor. Ne bu? Pankek ne lan? Oğlum yemek verin lan. Pankek yemekse yemek verin. Nasıl basıyoruz buna? Oyunu da bilmiyorum ki, unuttum. Önümü göremiyorum. Şu an bende de kasıyor bu arada. Sizde kasması çok normal. Bu ne? Niye kilitli bu? No, bu oyu yapmam. Oy yapmamışsınız. Bir deneyin Leo. Bayağı kasıyor. Evet bende de aynı benim gördüğümü görüyorsunuz. Yazın bakayım. Clown shoes diyor. Ne o? Ne ayak? Şey, dreadful item cost gold. Ya bir de bunlar Türkçe çevirmiyor ki. Ben de Türkçedeyim oyun. Yani Vietnamca yapalım sonra geri Türkçe yapalım. Değişmiyor. Gold item. üçe basın lan, bir üçe basın biri. Ben, ben yazayım üç. Aa, ne oldu oğlum? Oynamayı bilmiyorum. Şu an hem oynamayı bilmiyorum hem de kasıyor. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Öğrenemedim çünkü. Mesela sekiz diyelim.
Bakalım sekize bastım. Tamam, bir oy geldi. beş, altı, yedi, sekiz diyor. Butterfingers neymiş bilmiyorum. Buralar karanlık değildi sanki abi eskiden. Rayları takip edeyim mi? Yok. Karanlıktan önümü göremiyorum ki ya. Butterfingers ne? Bak diyor ki yayın geçerli bitesi bin iki yüz. Ben O B S'i ayarlamayı da bilmiyorum ki, bayağıdır yapmıyorum. Şey, <laughs> dört F P S diyorlar. Bu arada bir dakika. Normal gecikme, düşük gecikme, ultra düşük gecikme. Yayın. Oğlum neye basıyorsunuz lan? Ne oluyor? bir, iki, üç, dört bir şey yazıyorsunuz gene. yüzde elli H P. Ha, sekiz versenize lan be. sekize basın oğlum. Lose doksan yok bir dakika. beşe basmayın. sekize basın. Canım dolsun. Yok ben buradan girdim. Yok bu yanına da gidemiyorum. Ne oluyor lan? Kim attı oğlum bunu?
Oğlum gülücük mü atıyorsunuz lan? Bir şeyler atın bakayım chat'e. Emoji atın bir. Lan Rios sen mi yaptın bunu? Yoksa oylamayla alakalı bir şey mi? Ne oluyor lan bunu? Bu ne lan bu? Buraya girelim. Ya kasıyor. Kafayı yiyeceğim. Ben hareket bile edemiyorum. Sorunu da düzeltmek lazım. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Ya kim parlak ışık ekledi oğlum? Ne yapıyorsunuz? Bu ne lan oğlum? Kim atıyor lan bunu? Emoji mi attınız? Lan Mehmet. <laughs> Attığınız bok emojisini kim attı lan? Oğlum çok iyi. Chat emoji atınca oyunda şeyler çıkıyor. Oha. Hep beraber bir emoji atsana. Doors emojisi falan var mı ki? Bayağı iyiymiş lan bu. Evet, dolapların hepsi boş. beş saniyeliğine speed boost diyor. Ya zor bu oyun. Yaz bakayım. Emoji at. El sallama emojisi atmış biri. Arkadan mı kalıyor emojiler? Bak şurada hareket ediyorlar. Valla sesi geliyor da emoji nerede bilmiyorum. Neler oluyor oyunda.
Rust ne ya? Oğlum yayın ne kadar geç geliyor lan? Sen sekiz niye yazdın? Ha bir dakika. Arkada bir şeye bakıyordum. Ya geç gidiyor. otuz saniye geç gidiyor size. Oylamaya gecikiyor. Onu nasıl yapacağım? Kapatıp açıp bir şeyler değiştireceğim. Bekleyin. Kapatıp açıp bir şey değiştireceğim. Ama onu nasıl yapacağız? Hatta oyundan da bir çıkayım. Baştan açıyorum her şeyi. Bir kasmayı ayarlayacağım.